Merhaba gençler. Öncelikle konunun hani bizim kanalımızla bir alakası olmadığını söyleyeyim yani. Yani benim çektiğim videolardan ötürü habere çıkmadık. Olay şöyle oldu. Bundan 2 gün mü 3 gün önce mi ne ben Kızılay'a video çekmeye gittiydim Hasan'la beraber. İşte Hasan Karapürçek dolmuşuna bindi. Ben Beşikkaya dolmuşuna bindim. Ondan sonra yine normal sıradan bir gün işte. Videoyu çektik, hatta çekemedik video. Çiçekle ilgili hani böyle video çekecektik. Çiçekler soldu falan. Onlar aynı mevzu. Neyse işte bindik yine dolmuşa. Ben tabii ayaktayız. Tıklım tıklım. Böyle nasıl diyeyim? Balık istifi gidiyoruz böyle. Havada sıcak zaten. Arka taraflardan işte bir ses geldi böyle. Bir bayılma sesi mi deseyim. Hani bir kargaşa oldu böyle. Neyse baktık adam bayılmış oraya yani. Upuzunca yatmış şişman da böyle. Gittik onun yanına işte. Adam bayılmış, vuruyoruz böyle böyle yapıyoruz. Yok, ayılmıyor. Neyse işte şeyin yanındayız böyle, bir tane hastanenin yanındayız, oraya giremedik. Yasakmış oraya girmek. Başka bir hastanenin acil servisine dolmuşçu abi böyle ara yollardan kornaya basa basa tat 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 böyle bayağı gittik falan. Ben de tabii o arada yanımda defterim vardı. Bu defter ya benim. Mesela telefonda şimdi şarjda. Telefonla böyle koydum işte. Bu şekilde hani çektiğim belli olmasın da şimdi tepki mepki gösterirler diye. Böyle bir çektim. Her neyse işte ertesi gün WhatsApp ihbar hattından mesaj attım şeye, ATV'ye. Videonun bir görüntüsünü alıp mesaj attım. Zaten gösteririm ekranda. Sabah uyuduk Hasan'la. O gün de Hasangil'de kaldıydım dün. Beraber uyuyoruz. Sabah telefon ısrarla çalıyor. Ben ısrarla bakmıyorum hani. Çalıyor. Ben uyuyorum. Hasan oradan uyuyor böyle. Israrla böyle hani aç beni diye. Ve 7 kere falan aradılar. Bir 7 mi 5 mi? En sonunda aldım telefonu. Alo dedim. Bilmedim numara. Ya dedi işte biz ATV'den arıyoruz falan fistan. Allah Allah dedim, hani hatırlamıyorum daha uyku sersemiyim. Hani ne oldu ne oldu diye düşünürken meğer bizim olaydan ötürü aramışlar. İşte nerede olduğumu falan sordular. Dedim böyle böyle ben Karapürçek'teyim. İyi gelebilir misin Kızılay'a doğru? Gittik Kızılay'a, Sıhhiye Köprüsü'nün oraya. Orada işte dolmuşçu arkadaşlarla röportaj yaptılar. Ben de bir röportaj yaptılar. İsmini diyemiyorum. Ondan sonra işte dediler nerede işte işin var mı, gideceğim mi? Dedim ben giderim abi. Hani daha kahvaltı yapmadan gelmişim orada, bir sevgili simit yemişim.
Dedim ben giderim, dolmuşa biner giderim. Adamlar yok bırakacağız seni ya. Abi dedim ben dolmuşa bineyim işte zaten. Ne gerek var sen hani bir araba Karabükçe'ye kadar zaten orada yol çalışması var, hiç girmeyin falan dediler. Zorla götürdüler işte. Evin önüne kadar bıraktı adamlar beni. Akşam da işte haberi yayınlamışlar. İşte arkadaşlar falan mesaj attı. Ben de evdeydim tabii o zaman. Düğüne gidecektik. Telefonu çıkartıp ben de işte televizyondan çektim işte. Öyle oldu olay. Neyse. Bakalım başka bir videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize dikkat edin.